Torba yasa ile çıkartılan ve ücretsiz izne ayrılanlar on beş Mart tarihinden sonra işten çıkartılıp işsizlik maaşı alamayanlar için verilecek ödeneklerle ilgili detaylar belli oldu. Sosyal Güvenlik Kurumu bunun ile ilgili bir duyuru yayımlayarak tüm ayrıntıları paylaştı. Buna göre işverenler ücretsiz izne ayırdıkları elemanları için ödenek başvurusunu Sosyal Güvenlik Kurumu'nun resmi internet adresi üzerinden yapabilecek. Ücretsiz iznin verildiği ayı takip eden ayın üçüne kadar başvuru yapabilecek. on beş Mart tarihinden sonra işsizlik ödeneğine hak kazanamayanlara da nakdi ücret desteği verilecek.